Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Brawl Stars'ı sıfırdan yükledim. Ee, açılışta eğitim videosu bizi karşılıyor. Nasıl oynanacağı, oynanacağını gösteriyor. Beraber oynayalım. Bakalım nasılmış. Hep birlikte öğreniyoruz. Evet arkadaşlar. Nasıl öldürülüyor onu eğitiyor. Evet. Şu an çok güzel. Evet, bekliyoruz. Bakalım eğitim videosunda başka neler. Evet, yine. Evet. Hepsini öldürdük. Eğitim videosu çok iyi gidiyor şu anda. Oo, çok iyi. Harikasınız diyor.